Bana başka seçenek bırakmadım. Senin
Herkese selamlar arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu aksiyon ve heyecan dolu bir bölümü geride bıraktık. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Tüm detaylar bu videomuzda olacak. Yalnız videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Ben Trend Haber, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Alparslan Büyük Selçuklu analiz videomuza geçelim. Peki önümüzdeki bölümde neler oldu? Seferden dönen Alparslan'a en sevdiği harflerinden biri olan Havar Bey uyuşturucunun da etkisiyle kalbini hançere sapladı. Seferden döndüğü için üzerinde zırh olan Alparslan Bey hançer yarasından fazla etkilenmeyecektir. Hemen apar topar gözaltına alınan Havar Bey Alparslan'ın annesi tarafından azarlansa da ne olduğunu hala anlamamış durumda, bakışları fragmanda görünüyor. Öte yandan Alparslan Bey baygın bir şekilde yatağında iken Kavut Bey de Havar'ın yarım bıraktığı işi tamamlamaya çalışırken Seferiye Hatun'un odaya gelmesiyle Kavurt Bey de amacına ulaşamayacaktır. Alparslan Bey kısa sürede ayağa kalkıp idama giden Havar Bey'i affedeceğini düşünüyorum. Çünkü aklı başında olmadığını o da biliyor. Bu olaydan dolayı idam edilmesine asla izin vermeyecektir. Evet arkadaşlar, Alparslan Büyük Selçuklu analiz videomuzun burada maalesef sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki Alparslan Büyük Selçuklu analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.